Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İçin bir araya geldik. Sen her işimizi hayırlara vesile eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, birliğimizi daim eyle. En kötü günümüzü bugünkü gibi birlik ve beraberlik içerisinde geçirebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, keseceğimiz kurbanları kabul eyle. Sana yakınlaşmaya vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kurban vesilesiyle köyümüze uzaktan gelen abilerimiz, amcalarımız var. Sen onları kazasız belasız geri evlerine dönebilmeyi onlara nasip eyle. Amin amin bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Evet, cümleten hayırlı bayramlar komşular.